Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Instagram'da bir anket yapmıştım. Kitap incelemeleri, test kitabı incelemeleri gelsin mi diye. Ve çoğunluk olarak evet'e basmıştınız. Ben de bunu ilk videomu Ünlüler Karması'nın çıkmış sorular setiyle yapmak istedim. Şimdi sizlere bunları göstereceğim. Hepsini tek tek inceleyelim birlikte. Burada TYT çıkmış sorular. Bu genel olarak bütün derslerden çıkmış soruları set haline getirmişler. Tek tek de alabiliyorsunuz kendi sitesinden. Şöyle tıpkı basım 2012'den başlıyor. 2021'e kadar. Bence bizi ilgilendiren 2018'den sonraki kısım. Çünkü yeni nesil sorular o zamanlar gelmeye başladı. Şöyle göstereyim size. Bakın. 2018. Sınava en yakın sorular çıkmış sorulardır. O yüzden ben çıkmış soruları çözmeye cidden çok özen gösteriyorum. Kesinlikle çözülmesi gerekiyor bence çıkmış soruların sınavdan önce. Şöyle. Şöyle genel olarak da göstereyim size. Şimdi bir de TYT çıkmış sorular, sosyal bilimler şöyle. Böyle. Bu paragraf şimdi bence bu cidden çok güzel paragraf olarak. Paragraf ve problemleri kesin almanız gerekiyor. Dilim sürçtü, kusura bakmayın. Şöyle. Problemlerde ortalama 20 soru var her şeyde. 20-23 arası değişmiş. Şöyle genel olarak göstereyim bunu da. Ve geçtik problemlere. Bu cidden çok bence faydalı olur bunu çözerseniz. Şöyle gösteriyorum. İlk yıllarda çok az problemler sorulduğu için az var genelde. Ama sonradan şöyle artıyor. Ortalama 10 soru var her testte. Bakın. Şöyle bu 2017 idi. Şimdi 2018'e geçtik. 2019. 2020. Genel olarak 10 soru olarak ayırmışlar problemleri. Şöyle. Bir de TYT fen bilimleri var. Bu da cidden çok iyi. Eşit ağırlıkların da fen çözüp fark atmaları açısından fen çözmeleri cidden çok iyi. Şöyle genel olarak göstereyim feni.
Şöyle göstereyim. Fen bilimleri bu. 10 deneme. Bir de şimdi geçtik Türkçe'ye çıkmış sorular 10 deneme. Şöyle. Bunda 40 soru var. Ve bütün Türkçeyi yapmışlar. Şöyle göstereyim. Türkçesi bayağı kalın bu arada. Kaç sayfa olduğuna bakalım. Gerçi sayfa olarak vermemişler her testten. Ya 16 sayfa desek her birine 10 deneme 160 sayfa. Ve AYT'ye geçtik. AYT'de de edebiyat ve sosyal bilimler. Şöyle. Ben eşit ağırlık olduğum için feni almadım AYT'de. Onu gösteremiyorum maalesef. Kusura bakmayın. Ve edebiyat cidden eşit ağırlıklar için çok önemli. 24 soru. Fark atmamız için bayağı iyi yani. Böyle genel olarak edebiyatı ben bunu çok beğendim. Edebiyat dersini genel olarak çok sevdiğim için bayağı beğendim. Ve geldik AYT'ye. AYT matematik. Şöyle. Ben 2018'den sonraki kısımlarına bakacağım. Şöyle bakalım. Ve sayfası da böyle çok aydınlık bence. O yüzden göz yormuyor. Çok beğendim ben o açıdan. Böyle bir de genel olarak inceleyelim bunu da. Genel olarak böyle bir kitap. Cidden hani genel olarak bir YKS öğrencisi olarak ben çok beğendim bu seti. Almak isteyenler bence kaçırmasın yani. Bence gerçekten alınması gereken bir kaynak. Çünkü hep dediğim gibi sınava en yakın sorular çıkmış sorulardır. Bugünkü videomuz böyle. Videomu beğenip abone olmayı unutmayınız ve yorumlara diğer videoda hangi kaynağı incelememi istiyorsanız yazabilirsiniz. Kolay gelsin.